Şimdi burada yapayım.
Toprağı oraya döktüler, bizi su altında bıraktılar. Şikayetçiyiz. Bu işin sonuna kadar gideceğiz. Mağduriyetim, evimi su bastı. Evimin arka tarafına gidemiyorum. Diz boyu su var. Odunluklarım, bütün her şey suyun içinde. Böyle bir şey hiç görmedim burada 70 senedir, 60 senedir. 70 senedir, 60 senedir uğraştığım bütün yatırımım burada. Mağdurum. Tapulu yerim.
Tamam yapsın, çok güzel bir şey. Spor kompleksi olacakmış, olsun, onlara biz karşı değiliz ama bizim de mağduriyetimizi gidersin. İstimlak duvarı yapsın, gider yapsın, bir şekilde bir şey yapsın. Spor kompleksi yaptı, bize şimdiden halka kışlık havuz yaptı. Resmen bize diyor ki girin yüzün orada. Yani böyle bir mağduriyet olmaz, böyle bir hak olmaz. Hayvanlarımız, tavuklarımız hep su altında. Yani insanlar evlerine giremiyor. Yani biz sadece karşı değiliz yapılacak projeye. Mağduriyetimiz gitsin. Biz bunu istiyoruz belediye başkanından. Yoksa tabii ki biz de cahil insanlar değiliz. Güzelliği seven insanlarız, düzeni seven insanlarız ama bu şekilde olması.
Tapulu yerlerimiz, annemden babamdan, annemden kalan yerler şu anda biz günübirlikçi olarak ve şu anda mera sular altında, evlerin arkasına doğru su geldi. Evlerin şeyine doğru geliyor, temeline doğru geliyor. Çok kötü bir durumdayız biz bu soğuklarda. Çok üzgünüz, sıkıntı içindeyiz.
Biz adalet istiyoruz.
Mağduriyetimizin giderilmesini istiyoruz, o kadar.
Gelsinler önce buraya bir baksınlar.
Halka el
Kendileri durabiliyorsalar biz de duracağız böyle.
Karasuhaberleri.com, Karasu'nun en kapsamlı internet medyası.